Metroya bineceğiz şimdi. Metroyla Yok, metroyla çarşı pazara gideceğiz.
Önce yemek yediniz.
Hediyeliklerimizi almamız lazım. Şimdi metroya gidiyoruz. Hadi bakalım. Bilet aldık buradan. Ha, şeyden geçiyoruz. Ha, metroyla. Ha. Ha. Giriyoruz. Metroya.
Hasan Bey, bu metro senin sayende metroya gezebiliyoruz ya.
Her şey benim sayemde.
Vallahi senin bu yurt dışındaki bu programları kullanmana hayranım yani. Vallahi gel. Nerede ineceksiniz?
Şimdi Emir Timur'a gideceğiz.
Bakacağız. Dur.
Çarşı pazar mı burası? Çarşı pazar.
He? Çarşı pazar he. Bu sağdaki mi soldaki mi? Aslında yazırdı.
Çarşı pazar. Çarşı pazar.
Ha burada ha. Çarşı pazar. Ha şurası şurası. Bura Emir Timur mu ya?
Çarşı pazar. Emir Timur nerede?
Şehine ile tanıştık. Durakta, metro durağında Şehine bizi şeye götürecek. Emir Timur durağına götürecek. Şehine, burada ne yapıyorsun sen?
Okuyorum.
Ne okuyorsun?
Bilgisayar.
Bir saniye. Bilgisayar okuyorsun.
Evet.
Bilgisayar okuyorsun.
Evet.
Nerelisin?
Taşkentliyim.
Taşkentli.
Evet.
Şehine Taşkentliymiş. Hınçanış dolu, evet. Nasıl bineceğiz? Evet, bindik. Evet, bizimkiler de bindi burada. Kalabalık. Şehine, ben duramam. Beni tut. Nereden tutacağız?
Nereden istersen.
He, şuradan tutayım. Dur, neyse tutayım. He. Evet. Şehine, birinci sınıfa mı gidiyorsun?
Evet. Evet.
Birinci sınıf. Hangi üniversite?
Ben bilgisayarda okuyorum online.
Hangi üniversite? Üniversitenin adı?
Burada değil.
Bizimkiler burada. Metrodan iniyoruz. Evet. Metro. Tamam.
Var ya, nereye ayağımı basıyorsam yağmur yağıyor.
Tünelden çıktık.
Yağmur yağıyor.
İşte bu otel. Bu otel Taşkent'in en eski oteli. Evet, çok katlı. Gördün mü burayı? Şuraya.
Ulan ne?
Taşkent'in en eski oteli.
Özbekistan he? Özbekistan.
Ha. Şu heykel biliyorum. Şey Adem. Tamam, oraya gideceğiz biliyorum. Teşekkür ederim Adem.
Sağ ol Adem. Adem siba siba.
He.
Siba siba. Teşekkür. Rahmet.
Evet.
Hasan, buranın en eski oteli burası mı?
Bura Ruslardan kalma en eski oteli, yüksek katlı Özbekistan oteli.
Heykel nerede?
Emir Timur, ünlü komutan, ünlü Türk komutanı Emir Timur. Ankara Savaşı'ndan Yıldırım Beyazıt'la Ankara Savaşı'ndan tanıyoruz.
Bizi yenmesine rağmen
Filleriyle tanıdığımız Emir Timur, ünlü komutan, ünlü Türk komutanı Emir Timur. Taşkent'te arkadaşlarla beraber Özbekistan otelinin önünde Özbekistan otelinin karşısında şöyle bir pazara geldik. Evet, çok güzel bir pazar. Cadde, sokak. Ha. Güzel bir cadde.
Hasan sen alışveriş yapmadın değil mi?
Yok, şimdi yapacağız hacım. Ne alacaksın hacım?
Ya hediyelik bir şeyler alacağız.
Hediyelik bir şeyler, tamam.
Kızıma ne alacağım?
Ben saat aldım sana hareket.
Kız ben de çok alayım ya.
Olsun Akasya akşam ortalık
Evet. Sokak lezzetlerinden samsa yiyoruz.
Chicken.
Samsa. Chicken nasıl?
Chicken and meat.
Ha.
Mit. Mitli. Mit.
Chicken as well.
Ha.
Açım gel. Buna da aynısını al. Sana peynir alayım.
Evet, peynirli. Bana da peynirli. Bir de çay. Çay da ver. Tasları al Ahmet. Ahmet arkanda çay taslar var.
Hiçbiri peyniri. O da et. Et de et. Peyniri yok yok burada yok. Alma Hasan.
Abi bu peynir niye yok ya? Allah Allah. Evet, nasıl arkadaşlar?
Ben bilmiyorum.
La o şeyi bir versene bana. Bir tercüme edeyim ben onu.
Söyledi kız daha tercüme etti değil mi?
Ha bu kızlar da dur hele. Ha bu kızlar da dur şimdi. Bizim öğrencilerimiz burada yaşıyorlar. Bir bak bak. Bak bak. El salla. El salla. Ha. <laughs> Şey ısmarladık. Samsa ısmarladık kızlara, öğrencilere. Aferin bunlara. Evet. Emir Timur'dan çıkıyoruz. Şimdi çarşı pazara gitmek için metroya biniyoruz. Bineceğiz daha doğrusu.
100 lira var.
Dur ben alırım dur. Bilet alacağız, metroya binip çarşı pazar durağında inip orada alışveriş edeceğiz. Dur bakalım ne olacak. Biraz para harcayacağız artık. Ne yapalım?
Ahmet Bey, değil mi? Evet. Ha, ha, ha. Şimdi bilet alacağız. Bileti nasıl alacağız? Şimdi veriyorum. Ah. Hacı.
Hacı. Abi.
Dur dur.
Bilet alır mısınız?
Ha.
Ticket.
Ha, 50 bini versene, 50 bini.
4 kişi.
Большие деньги. А, 2000, вот эти 2000 возьмите.
Tamam. Onu 10 bin ver.
Еще 10 тысяч дайте.
10 bin var arkada. Ha. Tamam, onu koy. Ver öbürlerini. Paralarımı ver ver.
Я вас объясню, сами вы делаете.
Ver onları bana.
Пик.
4.
4 tane.
Пик.
Bak şimdi biletimizi alıyoruz. Evet.
Продолжать.
Tamam. 4 tane tamam.
Продолжать.
Tamam. Artıya bas. 4. 4 yap. Ha. Tamam. Tamam.
At parayı.
Parayı at.
Tek tek, tek tek, tek tek.
Ha.
Oradan çıkacak
Şimdi çıkacak oradan. Evet. Bas.
Sivas'ı bak.
Evet. Kartlarımızı aldık.
Çarşı pazara gideceğiz biz. Çarşı pazar.
Tamam. Bir dakika.
Abi.
Al şimdi. At. Tamam. Getir kardeş. Ha, buradan koy. Getir. Evet, okutturuyoruz. Evet. Evet. Çarşı pazar durağına gidiyoruz. Evet şimdi. Çarşı pazar bak nerede yazıyor orada? Bak sol taraf mı? Emir Timur, Hamit yok. Çarşı pazar. Evet.
Çarşı yok burada.
Çarşı pazar. Nevzu.
Çarşı yok burada.
Çarşı pazar. Büyük İpek Yolu. Herhalde bu. Hamit. Hamit onun işi mi? Çarşı pazar. Navzo, Milli. Dur şimdi bulacağız. Paxtakor tren istasyonundan aktarma yapacağız şimdi. Çarşı pazara gitmek için. Ha, şöyle, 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 şöyle bir istasyon. Evet. Çarşı pazara aktarma yapacağız. Aktarma istasyonu buralar. Merkez.
En merkezi yer burası. Demek ki aktarma istasyonu.
Yo'lovchilarning o'tishi uchun bo'shatib qo'yishingizni va metropoliten qoidalariga rioya qilishingizni so'raymiz. Hurmatli yo'lovchilar, eskalatordan foydalanayotganda o'ng tomondagi tutqichlarni ushlab turishingizni so'raymiz. Chap tarafni yo'lovchilarning o'tishi uchun bo'shatib qo'yishingizni va metropoliten qoidalariga rioya qilishingizni so'raymiz. Hurmatli yo'lovchilar, eskalatordan foydalanayotganda o'ng tomondagi tutqichlarni ushlab turishingizni so'raymiz.
Nereden gideceğiz?
Beş Kazan lokantasına gidelim. Evet, çarşı pazar istasyonundan çıkacağız şimdi bu. Efendim?
Ya yok.
Ne?
Ya yok abi, ne ben beş kazana gideceğim.
Yok yok, Beş Kazan lokantasına gideceğiz.
Git koy şey de ye, zaten yersin abi. Burada yok abi, doğru.
Evet. Evet, çıkıyoruz çarşı pazara, bir bakalım ki nasıl görüntüsü var. Şimdi çıkış yapıyoruz. Bakalım ki neresi? Burada çarşı pazar yok, bu tarafta herhalde ya. Ha, bu tarafta herhalde. Evet. Çıktık yeryüzüne. Bura başka bir yer ya. Çarşı pazar. Ha, çarşı pazar. Yuvarlak üstü olacak, yuvarlak. Ha, şu taraf. Tamam. Hadi bakalım. Lavabo vardır. Ah. Samsa peynirli çıkın var bak burada. Evet. Evet, şöyle bir pazar. Buradan da ayakkabıcılar var. Altın alacak mısınız? Altına gidelim mi? Hacım.
Takı malzemeleri. Evet. Altıncılar, herkesin kendi bankosu var burada. Herkes kendi kendine satıyor işte. Böyle yerler her yerde var. Ha bu. Mesela bunlar ne kadarmış? Hele bir soralım. Evet. Şöyle bir yer işte. Hacım, ekmekler çok süper ekmektir. Ekmekler çok güzel.
Kokusunu görüyor musun?
Oo, güzel. Evet. Çarşı pazara gidiyoruz. Gelmedik hele. Çok kalabalık burası ya. Ne satıyorsun? Tütün. Yok yok. Hadi. Tütün. Evet. Çarşı pazar burası. Hoca, hoca buranın içine gireceğiz.
Bizdeki pazarı getirirler, biz de koyalım. Değil mi?
Ha. Çarşı pazar.
Ha, at et.
At et. Ot et.
Ha, at.
At, at. At et. Ha, bu da at eti. Bu da at. Ha, bunlar at. Ha. Gel gel. Siz orada durun, geliyoruz. Ama üste çıkın.
Evet, çarşı pazarın yukarıdan bakışı. At eti çok satıyorlar.
Parfüm alalım.
Hocam 5 Kazan restoranta geldik.
Akşam yemeği için gayet güzel bir mekan.
Evet. Alışveriş de etmişsin hocam. Çok para harcamışsın herhalde.
Evet, çok harcadım. Hediye dostlara.
He. Kime aldın? Yengeye almışsın çok ya.
Yengeye, hanımla neyimiz var?
Vallahi. Ha, bak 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 bak. Şekil yapma şimdi bize. <laughs> 5 Kazan restoran. 5 Kazan restoranta geldik. Evet. Hadi girelim bakalım. Taşkent'in ünlü restorantıymış. Ne kadar bu yerler ya?
Yok yok yok, o değil, o değil.
Yemeğimiz geldi. Özbek pilavı. Salata, turşu.
Görüntüyü açsana Melikcan.
Nasıl hacım? Ahmet Bey?
Güzel.
He?
Sen bu ne? Bunu götür az sonra getir, soğumasın. Az götür az sonra getir. Soğuk.
Hasan amcam.
Tamam.
Evet, tanıtım yapıyor.
Bir tane fotoğraf çekeydik ya.
Aşevi diye bir yer varmış, oradayız. Özbek pilavı. Anadan güzel bir yer değil mi? Evet, YouTube'a çekiyor diyorsun. Kanala
Evet. Burası da Beş Kazan restoranının üstü. Dik döner var burada da. Evet. Özbekistan gezimizin sonuna geldik. Şimdi Avrupa'dayız bu şartlarda sonlandıracağız. Evet hocam, nasıl geçti?
Çok güzel bir gezi oldu. Hepinize teşekkür ederim. Allah razı olsun. Reşat Hocam, Hasan Hocam, hepinize rahmet Hasan babasına. Güzel bir gezi geçti. Çok para harcamadım ama olsun.
Hiç para harcamadınız. Kuruş para harcasın. Öyle öyle.
Havadan gitti abi.
<laughs> Çok geçmiş.
Baş 500 lira. Yüzüğü aldım, her şey aldım.
Ben almadım ki yüzüğü. Hiçbir şey almadım.
Teşekkür ederim her şey için. Allah razı olsun. Başka bir gezide buluşmak ümidiyle.
Şey hocam.
Hocam güzeldi. Akşam gezi daha güzeldi.
Evet.
Böyle sizin rehberliğinizle böyle Metroyu
Metroyu gezdik. Metro böyle Rus metrolarını çağrıştırıyordu. Zaten Ruslar yapmış burayı. Ruslar zamanında.
Ama çok şey böyle. Çok metro demeye çok şey değil.
Yani şey değil.
Tramvay gibi.
Tramvay.
Tramvay gibi he. Emir Timur, Ahmet gel. Emir Timur meydanı çok güzel. Benim hoşuma gitti.
Her taraf güzel. Her türlü bir şehir.
Bir de tertemiz yani.
Tertemiz,
Sigara atan yok, bir şey de yok. Böyle dışarıda böyle sigara içen yok.
Sigara içen yok.
Çıplaklık da yok. Evet.
Böyle insan acaba alıyor. Bilhassa genç nüfus daha şey.
Şehir de temiz. Sokaklar temiz. Caddeler temiz.
Kurallı bir ülke.
İkinci bir şey var. Ben burada bir göz şey, genç nüfus daha fazla sanki. Yaşlı nüfus daha az.
Evet. Çok güzel bir şey ya.
Hadi bakalım. Bakalım uçağa bineceğiz şimdi.
Nasıl bir daha?